Merhaba sevgili dostlar, Umayın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Bugün açık renk bir yazmamız var. Tiril tiril bir yazma, gayet güzel. Renklerimiz de güzel. Yazmamız çok renkli değil. O yüzden ben yazmanın içindeki açık ve koyu tonları kullanacağım. Modelimizi öyle yapacağız. Her zamanki gibi yeşili kullandım tabanı için. Tığ battığımızı yeşille yaptık. Tığ battığımızı iki zincir çekip batıyorum arkadaşlar. Model çıkaracağım için bu kadar yaptım. Sadece model çıkaracağım. Şimdi modelimizin yapılışına başlayalım. Önce yeşilimizi alıyoruz. Modelimizin çimen kısmını yapacağız. Şimdi ipimizi sabitleyelim. Şöyle Bismillah deyip ilk tığ battıya batıyoruz. İpimiz kaçtı. Sabitleyelim güzelce. Bismillah. Başlayalım. İlk tığ battıya battık. Küçük bir örümcek çekiyoruz. Çok büyük olmayan. Tığımızın üzerine bir ip alıyoruz. 1, 2, 3. tığ battıya batıyoruz. 1, 2, 3 defa da çekiyoruz. Tığımızın üzerine bir ip alıyoruz. Tekrar 1, 2, 3. Tekrar tığımızın üzerine bir ip alıyoruz. 1, 2, 3 defa da çektik ve tekrar 3 defa da çekiyoruz. 4 tane trabzan yaptık arkadaşlar. Şöyle netleştirelim. 4 tane trabzan yaptık. 6 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Motifimizi ters çeviriyoruz. Şimdi 4 trabzan yapmıştık. İlk başladığımız trabzanın tepesine batıyoruz ve sabitledik. Ve tekrar motifimizi düz düz çeviriyoruz. 1, 2, 3 zincir çektik. Tığımızın üzerine ip aldık. Şurada oluşturduğumuz yuvaya 6 zincirle yaptığımız yuvanın içine batıyoruz. 1, 2 ve 3. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Şöyle 2 zincir olmuştu. Arasından batıp tepeye bir kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip yuvaya geri dönüyoruz. 1, 2, 3 zincir çektik. Tığımızın üzerine ip aldık ve tekrar yuvaya batıyoruz. 1, 2 ve 3. 4 zincirimizi çekiyoruz. Şöyle bir kirpik yaptık. 3 zincir çektik hanımlar. Tekrar yuvaya geri dönüyoruz. 1, 2, 3. Tığımızın üzerine ip aldık. Yuvaya battık. 3 defa da çektik. 1, 2, 3, 4. Böyle bir kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3 ve yuvaya geri dönüyoruz. Şöyle 3 yapraklı çiçeğimizin üzerine yapacağımız bir başlangıç yaptık. Örümceğimizi çekiyoruz. Üçüncü tığ battıya batıyoruz. 1, 2 ve 3. tığ battıya battık. Örümceğimizi buraya sabitledik. Tekrar örümceğimizi çekiyoruz. Şimdi tekrar tığımızın üzerine ip aldık. Üçüncü tığ battıya batıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane trabzan yapacağız arkadaşlar. Tığımızın üzerine bir ip alıp 3 defa da çekeceğiz. Az önce yaptığımız gibi tekrar aynısından yapıyoruz. 4 tane trabzanımızı yaptık. Şöyle arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimizi çekiyoruz. İpimizi biraz bollaştıralım. Evet, modelimizi ters çeviriyoruz. 6 zincirimizi çektik. Modelimizi ters çevirdik. İlk trabzana batıyoruz. İpimizi aldık ve sabitledik. Biz bir sık iğne yapıp sabitledik. Ve tekrar motifimizi düz tarafına çeviriyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir çekip tığımızın üzerine ip aldık. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Tekrar bir kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3. Yuvaya tekrar batıyoruz. Şöyle 3 tane de bundan yapacağız. 3 zincir çektik. Tığımızın üzerine ip aldık. Ve 1, 2, 3, 4 kirpiğimizi yaptık. 1, 2, 3. Tekrar yuvaya batıyoruz.
1 2 3 tığımızın üzerine ip aldık. 1 2 3 1 2 3 4 kirpiğimizi yaptık. 1 2 3 ve yuvaya batıyoruz. Örümceğimizi çektik. 1 2 3. tığ battıya batıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bunların üzerine şimdi açık ve koyu renklerde çiçekler yapacağız. Şimdi ben önce açık rengimizi alalım. Şimdi şu yaptığımız alt kısmını ters çeviriyoruz. Şöyle ters çevirdik. Şimdi şu aradan batıyoruz. Şu aradan yuvaya giriyoruz. İpimizi aldık ve sabitledik. 1 2 3 4 5 6 7. 7 zincirimizi çektik. Ortada bir tane bırakıyoruz. Öbür iki yaprağın arasına batıyoruz. İpimizi aldık ve sabitledik. Şöyle arkada çiçeğimiz için bir yuva yaptık arkadaşlar. Tekrar modelimizi ters çeviriyoruz. Düz tarafına dönüyoruz. Yazmamızın düz tarafına döndük. Şöyle gördüğünüz gibi 1, 2 ve 3. Tığımızın üzerine ip aldık. Şu arkada yaptığımız yuvaya batıyoruz. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Tekrar üzerine kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle bitirdik. Bir yaprağımızı yaptık. 1, 2, 3. Tığımızın üzerine ip aldık. 1, 2, 3. 3 defa da çektik. 4 zincir çektik arkadaşlar. Tekrar şu tepeye bir kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3. Şöyle tekrar yuvaya batıyoruz. Arkada yaptığımız yuvaya şöyle arkadan göstereyim arkadaşlar. Şu yuvaya 5 tane böyle yaprak yapacağız. 1, 2, 3. Tığımızın üzerine ip aldık. 1, 2 ve 3. 3 defa da çekiyoruz. 2, 3, 4 zincir çekip kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3 ve yuvaya tekrar batıyoruz.
1, 2, 3. Tığımızın üzerine ip aldık. 3 defa da çektik. 1, 2, 3, 4. Tekrar kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar yuvaya batıyoruz. 1, 2, 3. 3 defa da çektik. 1, 2, 3, 4 zincir çekip 1, 2, 3. Tekrar yuvaya batıyoruz. Şimdi ipimizi temizleyelim. Şöyle bir tane motifimizi yapmış olduk. Gördüğünüz gibi gayet şirin oldu. Bu sıralı oya seven arkadaşlara böyle çıtı pıtı, çok tatlı, çok güzel. Kesinlikle çok seveceksiniz. Yapımı da çok zor değil. Evet, hani bazı arkadaşlar daha basit, daha çıtı pıtı modelleri seviyor. Bazı arkadaşlar daha ağır ve gösterişli modelleri seviyor. Şimdi tekrar ikinci motifi de göstereyim. Şöyle arkasını çevirdik. Şu iki yaprağın arasından yuvadan batıyoruz. İpimizi aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çektik. Öbür iki yaprağın arasından batıyoruz ve sabitliyoruz. Tekrar düz tarafına dönüyoruz. Şöyle bu ortadaki yaprağın arkasında bir yuva yaptık arkadaşlar. Bu yuvaya çiçeğimizi koyacağız. 1, 2, 3. Tığımızın üzerine ip aldık. 1, 2, 3. 3 defa da çektik. Kirpiğimizi yaptık. Bu işlemi tekrar yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 5 yaprak olana kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Böyle. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yuvaya batıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve tekrar 1, 2, 3. 1, 2, 3. 5. yaprağımızı da yaptık. Şimdi Modelimizi bitirdik. Dediğim gibi çok çıtı pıtı bir model. Şöyle ben birkaç tane daha çiçek yan yana koyup döneyim arkadaşlar. Size göstereyim. Evet, size gösterebilmek için birkaç tane daha çiçek yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Yapımı da gayet kolay ve muntazam oluyor. Hani eminim çok severek yapıp ve severek kullanacaksınız. Şöyle beyazın üstünde mi göstereyim arkadaşlar? Daha rahat görebilmeniz için. Şöyle. Bence gayet güzel oldu. Çok keyifli bir model. Yapacak olan arkadaşlar şimdiden kolay gelsin diyorum. Sakın gözünüzde büyütmeyin. Gayet gayet kolay bir model. Çok severek yapacağınıza inanıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma destek olmanızı istiyorum. Mümkünse beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.